Zam istedikleri için tazminatsız bir şekilde işten atıldı. Bizler Kocaeli'nde emek ve demokrasi güçleri olarak tüm Kocaeli halkını Migros'un yarattığı bu haksızlığa karşı, bu zulme karşı Migros'u boykot etmeye çağırıyoruz. Atılan işçilerin talepleri hem haklıdır hem de meşrudur. 257 tane işçi bir an evvel işbaşı yaptırılmalıdır. Ne istiyor işçiler? Sadece saat ücretine bir ekmek kadar, bir ekmek parası kadar zam istiyor. İş güvenliği önlemlerinin alınmasını istiyor. İşveren tarafından ödenen primlerin yasal olarak güvenceye alınmasını istiyor. Peki ne yaptılar? 257 tane işçiyi tazminatsız olarak işten attılar. Yetmedi. Migros'un sahibi Tuncay Özilhan'ın evinin önünde taleplerini ifade etmek isteyen işçiler darp edildiler. Gözaltına alındılar. İşçilere ters kelepçe takıldı. İşçiye yapılan bu zulmü kabul etmiyoruz. Atılan işçiler geri alınana kadar, işçilerin talepleri kabul edilene kadar tüm halkımızı, tüm emekçileri Migros'u boykot etmeye çağırıyoruz.
Migros'a boykot iyi gelecek.
Migros'ta çalışan depo işçileri çok masumane 3 tane talep etrafında örgütlendiler. Tıpkı Migros işçileri gibi ülkemizin dört bir tarafından irili ufaklı direniş haberleri var. En yakın örneği ilimizin en yakınındaki Varplas işçileri. Aynı gerekçelerle örgütlendiler, işverenin ve ilin bürokratlarının hışmına uğradılar. Onlar da günlerdir fabrikanın önünde direniyorlar. Buradan direnen tüm işçileri selamlıyoruz. Direnişleri direnişlerimizdir. Bu direnişe destek, bu direnişi sahiplenme zaferle sonuçlanacaktır. Zafer direnen emekçinin olacaktır.
Atılan işçiler geri alınsın. Birleşe, birleşe kazanacağız.